Değerli izleyiciler, merhabalar. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Psikolojik Danışma ve Rehberlik Merkezi ile Kurumsal İletişim Merkezi işbirliğiyle hazırlanan Tercih Zamanı programına hoş geldiniz. Tercih dönemi ile ilgili son süreye yaklaşmak üzereyiz ve bu süreçte tercih yapmanın sadece tercih yapmak olmadığının, aslında yapılan tercihlerin kişinin daha sonraki hayatıyla ilgili iyi ya da kötü birçok rol oynadığının farkındayız ve bu amaçla alanında uzun yıllardır hizmet veren İbrahim Can Polat hocamız konuğumuz. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk Hakan Hocam. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Hocam, dinleyiciler için öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
İbrahim Can Polat, Burdur Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nde okul psikolojik danışmanlığı ve rehber öğretmen olarak görev yapmaktayım.
Hı hı.
Meslekte 7. yılım. Tercih danışmanlığında da 7. yılım. Sürekli liselerde çalıştım.
Hı hı.
Bu program için çağırdığınız için çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Öyle Hakan Hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam, konuğumuz olmayı kabul ettiğiniz için. Hocam, benim zamanımda da şu anda aslında en çok sorulardan bir tanesi şu. Puan mı, sıralama mı? Yani değerli izleyiciler ve varsa seçim yapacak öğrencisi olan veliler bu konuda ne diyebiliriz?
Evet.
Tercih yaparken puana mı yoksa sıraya mı dikkat etmeliyiz?
Bizim de en çok karşılaştığımız problemlerden birisi bu.
Hı hı.
Ama kesinlikle üniversite adayı öğrencilerimizin tercih sürecinde değerlendirme kriteri olarak alacakları tek koşul sıralamadır.
Hı hı. Hı hı.
Puansal anlamda baktıklarında yıl yıl sınavın zorluğuna, kolaylığına, o yıl değişen koşullara göre puansal çok fazla oynamalı olabilir.
Hı hı.
Ama sıralama, bir üniversitedeki bir bölümün sıralaması her yıl 3 aşağı 5 yukarı aynı skalada dönüyordur.
Hı hı. Hı hı.
Ondan dolayı kesinlikle üniversite öğrencisi, üniversite adayı öğrencilerimizin tek kriteri sıralama olmak zorunda.
Hı hı. Hı hı. Yani diyorsunuz ki seçim yaparken aslında puandan çok sıralama daha tutarlı sonuçlar veriyor.
Kesinlikle. Bunu da yani hem üniversite ÖSYM'nin yayınlamış olduğu, YÖK'ün yayınlamış olduğu kılavuzlardan hem de YÖK Atlas'tan kontrol ederek son 3 yılın sıralama listelerini, sıralama puanlarını değil de sıralama listelerini kontrol ederek orada tercihlerini değerlendirip Yapabilir öğrencilerimiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki hocam, halk arasında ölü tercih denen bir kavram var. Hani bunu aslında sizden de öğrenmek istiyoruz. Ne demektir bu ölü tercih?
Aslında ölü tercih diye bir şey yok. Yani öğrencilerimiz şöyle yapıyor genellikle. Sınava giriyorlar. Sınavdan sonra bir puan ve sıralama elde ediyorlar. Tercih robotlarına girdiklerinde tercih robotları otomatikmen o bir üniversitenin bölümüne yerleşen son öğrencinin sırasını alır her sene.
Hı hı, hı hı,
Öğrenciler de sıralama aralıklarında tercihlerini yapmak için tercih robotlarına girdiklerinde orada uzunca bir liste oluşabilir.
hı hı,
Orada öğrenciler son yılın ve son 3 yılın puan ve sıralama listelerini göreceklerdir. Ölü tercih aslında öğrenciler şöyle düşünüyor. İşte A üniversitesindeki A bölümü bir önceki yıl B üniversitesinin B bölümünden daha önce almışsa sanki bunu ilk sıralara yazması gerektiğini düşünüyor. Aslında böyle değil. Çünkü tercih listesi oluşturulurken öğrenciler istediği bölümlere, istediği üniversitelerde, istediği şehirlerde okumak istediği bölümleri tercih ederek listelerini oluşturmak zorundalar. Çünkü seçimleri hayatlarını sonraki dönemlerinde sadece o 4 yıllık veya 6 yıllık veya 2 yıllık dönemlerini değil de hayatındaki sonraki dönemleri de meslek hayatları boyunca, aile hayatları boyunca, sosyal hayatları boyuncaki dönemleri de etkileyeceğinden dolayı burada tercih edeceği bölümleri isteklerine, mutlu olacakları bölümlere, mutlu olacakları şehirlere göre yaptıklarında aslında ölü tercih diye bir kavramın olmayacağını kendileri de görecektir.
hı hı, hı hı.
Hocam.
Peki üniversitelerde aslında son zamanlarda çok fazla gelişmekte ve aynı zamanda buna paralel olarak yeni bölümler, yeni üniversiteler de açılmakta.
Evet. Evet.
Peki öğrenciler mevcut bilinen bölümlerin dışında yeni açılan bölümler de var.
Evet, her sene.
Tercih yaparken bu yeni bölümleri nasıl değerlendirmeli? Neleri dikkate almalı?
Şimdi biz burada kriter olarak ilk önce kendi seçeceği, yani yeni açılan bölümün üniversitesinde muadil bir bölüm varsa o bölümü kriter almasını öneriyoruz.
Hı hı, hı hı,
Ama öyle bir bölüm yok.
hı hı,
Yoksa kendi ilinde veya çevresindeki başka bir üniversitede o bölüme ait sıralamayı
hı hı.
öncül olarak aldıklarında çok doğru bir tercih yapacaklarını düşünüyoruz. Biz ve tercih yaparken de öğrencilere bu şekilde anlatıyoruz. Yani örnek verecek olursak işte Burdur ilinde PDR diye bir bölümümüz var.
Evet, evet.
Isparta'da yok. Isparta'ya yeniden PDR diye bir bölüm açıldığında Isparta'yı tercih edebilecek öğrencilerimiz Burdur iline baktıklarında Doğru bir tercih sıralamasında yer bulabileceklerini düşünüyorum ben.
Hı Yani referans olarak ona en yakın olan üniversitenin bölümünü dikkate alınabilirler diyebilir miyiz?
Evet. Aynen öyle Hakan Hocam, doğrudur.
Peki İbrahim Hocam, meslek liseleri de var aynı zamanda bu sınava giren.
Evet.
Yani meslek liseleri öğrencileri tercih yaparken nelere dikkat etmeli ya da tercih süresi nasıl olmalı?
Meslek lisesindeki aslında öğrenciler de normal diğer liselerdeki öğrenciler gibi tercih yapıyor.
Hı hı.
2016 yılından itibaren alınan hani kararlarla ve son 3 yılda METOK diye bölümler ortaya çıktı.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani buradaki METOK bölümleri de meslek elemanı yetiştiren liselerde yetişen öğrencilerin kendi alanlarına ait bölümleri seçerken puan ve sıralamaya bakmadan öncelikli olarak o öğrencileri yerleştirdikleri alanlar vardır.
Hı hı.
Yani bunu örnek verecek olursak bir üniversitenin ilahiyat bölümü vardır ve ilahiyat METOK bölümü vardır.
Hı hı.
Bu bölümlere gidecek olan öğrenciler eğer İmam Hatip mezunuysa METOK ilahiyat bölümünü seçtiklerinde diğer liselerden mezun olan öğrencilere göre daha avantajlı olacaklardır. Bunlar puansal ve sıralaması geri olsa bile.
Hı hı.
Yani bir Anadolu Lisesi'nden mezun olan öğrenci 100 binde ilahiyatı tercih etmek istiyor. Ama İmam Hatip Lisesi'nden mezun olan bir öğrenci 125 bininci sırada, yine de ilahiyat METOK bölümleri bu öğrencilere öncelikli olarak tercih edilecektir.
Hı hı.
Öncelikli olarak bu öğrencileri alacaktır.
Hı hı.
Yine bu bölümlerde tercih edildi, kontenjan dolmadıysa diğer liselerdeki bölümlerden tercih eden öğrencileri de o bölümlere yerleştirme yapılacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Yine meslek liselerinde 2012 ve öncesindeki veya 2012'den itibaren meslek liselerinde okumaya başlayan öğrencilerin ek puanları hala hesaplanmakta ama 2012'den sonra herhangi bir hesaplanma yok.
Hı hı.
Ama 2 yıllık bölümlerde yine ek puan, yani bir 0.12 katsayı değil de 0.18 katsayılı bir puan hesaplaması var ve 2 yıllık bölümleri tercih edebiliyor.
Hı hı.
Atladığım bir nokta var. METOK bölümleri sadece 4 yıllık bölümlerde geçerli. Yani METOK'un 2 yıllık herhangi bir bölümü bulunmamakta şu an üniversitelerimizde.
Hı hı. Yani o zaman aslında bölüm seçecekleri zaman onlara bir puan önceliği tanınıyor.
Tabii ki.
Ama anladığım kadarıyla lisede de aynı mantıkla doğru tercih yapabildiyse aslında bu çok güzel bir faktör.
Aynen öyle Hakan Hocam, doğru.
Peki İbrahim Hocam, öğrenciler ileride çalışmak istiyor, ekonomik olarak belli bir doyuma ulaşmak istiyor, bir statü elde etmek istiyor.
Evet.
Fakat bugünden geleceğe baktıkları zaman çok kaygılılar. Ya iş bulamazsam, acaba bu evet bu bölümü istiyorum ama ya ileride ben bu alanda iş bulamazsam diye bir kaygıları var ve bu yüzden de geleceğin meslekleri ya da şu an bilinmeyen ve rövanşa çıkabileceğini düşündüğü mesleklere yönelme de oluyor.
İstiyor. Evet.
Siz ne düşünürsünüz geleceğin meslekleriyle ilgili?
Şöyle gelişen teknolojiyle, gelişen sosyal medya durumlarıyla beraber aslında hani geleceğin mesleklerinden bahsedecek olursak teknolojinin gelişmesiyle beraber dijital dünyada tercih edilebileceği bölümler tabii ki revaçta olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Robotlaşmayla yani robotik sistemlerin yeniden hani hayatımıza girmesiyle beraber robotik sistem, robotik kodlama veya kodlama, web tasarımı gibi bölümler tabii ki gelecekte çok önemli yerlerde bulunacaktır bu bölümler.
Hı hı.
Ama hani biz burada öğrencilerimizden gelecek 4 yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra tabii ki kendi hayatlarını düşünmeleri çok önemli.
Hı hı.
Bu bölümleri seçmeleri çok önemli.
Hı hı.
Ama biz öğrencilerimize her zaman şunu öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Geleceğin mesleklerinden ziyade geleceğin insanını yetiştirebilmesi önemli.
Hı hı.
Öğrenciler gittikleri üniversitelerde kendini geliştirme boyutunda bir yönelimleri olması gerekiyor.
Hı hı.
Yeni dil ailelerini öğrenmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Tabii ki yeni bölümüyle alakalı, alanıyla alakalı güncel durumları öğrenmesi gerekiyor. Kendini kişisel gelişim anlamında geliştirebileceği durumları öğrenmesi gerekiyor. Çünkü artık gelişen dünyada, gelişen Türkiye'de bu sistemin de artık hani sadece mesleğini yapmaya yönelik değil de mesleğiyle beraber daha çeşitli şeylere, daha çeşitli bölümlere, daha çeşitli alanları yetiştirebilecek iş insanı arıyor. Ondan dolayı aslında öğrencilerimize geleceğin mesleğinden ziyade geleceğin insanını nasıl yetiştirebiliriz? Onları öğretip onlara bu durumları iyi anlatabilmemiz gerekiyor. Bu benim yani şahsi düşüncem.
Hı hı.
Ama tabii geleceğin meslekleri az önce bahsettiğim gibi kodlama, robotik kodlama, web tasarımı, teknolojinin gelişmesiyle beraber internetle beraber yani internetin kullanımıyla beraber seçebilecekleri bölümler çok fazlasıyla var. Pazarlama, özellikle sosyal medya üzerinden veya internet üzerinden pazarlama, girişimcilik, bu sektörler tabii ki önümüzdeki yıllarda revaçta olabileceği yani olabilecek şekilde görünmekte.
Hı hı. Hı hı. Yani şöyle diyebilir miyiz? Aslında geleceğin mesleği bu. Ben burada bir fark yaratmalıyım demek yerine seçtiğimiz bölümün aslında bizim bireysel özelliklerimizle, nasıl bir hayat yaşamak istediğimizle ilgili olan kısmına odaklansak o tercih bizi daha da mutlu eder diyebilir miyiz?
Daha da mutlu edecektir. Çok doğru, çok doğru bir cümle Hakan Hocam.
Peki İbrahim Hocam, tercih nasıl yapılmalı, sıralamada ve sıralamanın ve puanın öneminden çok bahsettiniz. Ölü tercihi açıkladınız ve yeni açılan bölümlere nasıl bakmamız gerektiğini ve gelecekteki mesleklerle ilgili hangi açıdan kullanabiliriz açıkladınız ve çok da önemli bilgiler verdiniz. Peki tüm hepsini değerlendirdiğimizde eklemek istediğiniz başka şeyler var mıdır?
Şöyle, öğrencilerimiz tercih yapacağı zaman kesinlikle bu işte uzman bir kişiden yardım almaları gerekiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Orada tercih listelerini oluştururken kendi alanıyla alakalı, istediği bölümle alakalı %30, %40 kendi bölümünden daha iyi sıralamaları seçip oradan başlayıp yine aynı şekilde 1,5 katı, yani atıyorum 100 binde olan bir öğrenci 150 bin, belki de 200 bine kadar geriye giderek tercih listesini oluşturması lazım.
Hı hı. Tavsiye ettiğiniz bir aralık var mı hocam orada?
Öğrencilerimiz için yani ilk 3-4 tercihte idealleri için tercih ettiği bölümleri, yani istediği bölümlerdeki çok iyi üniversitelerde seçebileceği alanları ilk 3-4 tanesini alanından, özür dilerim, sıralamasından %30, %40, yeri gelir %50 önceden başlayarak yazabilir ilk 3-4 tercihini.
Hı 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 hı.
Sonraki 10-15 aralığındaki o tercih aralığındaki yeri de sıralamasından %10 yukarıda, %10 aşağıda olacak şekilde oluşturup son 3-4 tercihini de eğer gerçekten gitmek istiyorsa, bir yıl daha kaybının olmamasını istiyorsa son 3-4 tercihini de başarı sıralamasından neredeyse 1,5 kat, 2 kat daha fazla gelebilecek yerleri elde ederek düzenlemesi öğrencimizin boş, yani yerde kalmaması için yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hocam çok önemli bir konu aslında. Onun için izleyenlerin daha da iyi anlayabilmesi için bunu bir isterseniz örnekle yapalım.
Örnek, yani şöyle yapabilirim.
Mesela ben vereyim mi örneği?
Tabii ki.
Tamam, mesela ben bir öğrenciyim. Sınava girdim ve sıralamam şu an 30 binde. 30 bindeyim.
30 bindeki bir öğrenci için biz şunu diyoruz. İşte öğrenci bize geldi.
Ya da hocam kapsama alanını genişletelim bence. 60 binde olayım.
Tabii 60 bindeki bir öğrenci için diyoruz ki %40, %50 önceden başla.
Evet. Hı hı.
İdeallerin, istediğim meslek A mesleği.
Hı hı.
A mesleğin iyi idealleri uğruna çok iyi bir yerde, çok iyi bir ilde, bir üniversitede okumak istiyorsan %40 önceden başla.
Hı hı.
6 çarpı 24 bin öncesinden, yani 36 bin, 35 bin, 30 bin skalasından başlayarak nereye kadar gelebilir?
Hı hı. Hı hı.
50, 55 bin ne kadar gelip oralarda o, yani ilk 3-4 tercihini o sırada oluşturabilir öğrenci.
Hı hı. Hı hı.
Sonraki tercihlerin de 10-15 tane dediğimiz o aralıktaki tercihlerini de 50 binle işte 70 bin, 72 bin aralığında oluşturabilir. İlla bir öğrenci ben gitmek istiyorum diyorsa 60 binlik tercihini 100 bin, 150 bine kadar çekip son 3-4 tercihini de oradan yapıp 24 tane tercihini bu şekilde oluşturabilir.
Hı hı. Peki burada bu sıralamayı yaparken en istediğinden kendi içinde en istediğinden istemediğine doğru mu?
Tabii ki işte baştaki sormuş olduğunuz soru, hani o ölü tercih olayında hani illa bu tercih listesini oluşturduğunda, tercih robotlarından baktığında illa birinci sıraya çıkan bölüm çok iyidir değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı hı.
Orada istediğin üniversitedeki gerçekten mutlu olacağı şehirdeki, mutlu olacağı bölümdeki yeri yazması çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
İşte dedim ya, %40'lık önceden başladı öğrenci.
Hı
Orada 15 tane bölüm çıkacak belki de tercih robotunda.
hı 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 hı.
Bu 15 tane bölümde illa birinci çıkan öğrenci için çok iyidir değil.
Evet.
Belki de o ilk 15 taneden 15. bölüm öğrencinin çok istediği, öğrencinin okumak istediği ildedir. Onu yine birinci sıraya yazabilir. Bir problem yok. Bu şekilde oluşturduğunda aslında öğrenci geleceğine yönelik de kendisi için mutluluk verici, olumlu bir adım atmış oluyor.
Hı hı.
Bu şekilde 24 tane tercihini oluşturduğunda ne hani o ortamda dolanan ölü tercih, ne boş kalırsın ne dolu kalırsın olayı tamamen ortadan kalkmış oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Yani aslında şunu demek istiyorsunuz. Zaten tercih yaptıktan sonra üniversite hayatında ve iş hayatına başladığımız zaman edineceğimiz, tam olarak kestiremediğimiz bir karanlık var.
Aynen öyle.
Hiç olmazsa bugün tercih yaparken mevcut duruma en uygun tercihi yapmak önemli diyebilir miyiz?
Yapmaz. Doğrudur. Bu şekilde.
Hocam, bilgileriniz çok değerliydi. Çok teşekkür ediyoruz davetimizi kabul edip geldiğiniz için de.
Çok teşekkür. Ben teşekkür ederim Hakan Hocam.
Evet değerli izleyenler, bir programın daha sonuna geldik. Umarım yapmış olduğumuz çalışmalar sizlerin tercih yapmasında faydalı olacaktır. Görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.